Tepki gösterip istifa etti. İYİ Parti'de kadına sinkaflı küfür ödüllendiriliyormuş. İYİ Parti İstanbul İl Disiplin Kurulu üyesi Aslıhan Alkan Bat, partisini eleştirerek istifa etti. Bat, görevini yaptığı için sinkaflı küfür edildiğini ve parti yönetiminin buna göz yumduğunu söyledi. İYİ Parti İstanbul İl Disiplin Kurulu üyesi Aslıhan Alkan Bat, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla istifa ettiğini açıkladı. Seçim işlerinde görev aldığını söyleyen Aslıhan Alkan Bat, temayüllerde hileleri ve usulsüzlükleri engellemek için görevlendirildiğini ancak görevini yaptığı için herkesin içinde sinkaflı küfür yediğini belirtti. İYİ Parti'de kadına hakaret, küfür ödüllendiriliyormuş ifadesiyle tepkisi gösteren ve İYİ Parti'yi eleştiren Aslıhan Alkan Bat, P K K üyelerinin sözünün daha mutbur olduğunu belirtti. Bat, yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Kamuoyuna, ben İYİ Parti İstanbul İl Disiplin Kurulu üyesi Avukat Aslıhan Alkan Bat. Çocukluktan beri tek hayali avukat olmak olan, hukuka ve ilkelerine sadık kalarak bir yaşam sürmek isteyen bir Türk kadını. Bu yazım bir istifa metnidir. İYİ Parti için elbette ki vazgeçilmez bir insan, bir kadın değilim ama benden sonra geleceklere saadet temennisiyle tarihe not düşmek isterim. Daha evvelden seçim işlerinde aldığım görevlerde de disiplin kurulu üyeliğinde de elimden geleni yaptım. Amaca odaklanıp, eksiklikler kapanır diyerek beklemede kaldım. İyiler kazanır, kötüler hak ettiğini bulur sandım. Bilindiği üzere iki Nisan iki bin yirmi üçte temayül oldu ve bu temayüldeki usulsüzlükleri, hileleri engellemekle görevlendirildim. Görevimi layığı ile yaptığım için herkesin içinde küfür yedim. Kimsenin bir şey yapmadığı o gün, partide eksiklikler olduğunu anladım ve bunun için gerek yazılı gerek sözlü olarak her yere başvurdum. Bana küfredenlere karşı, bu parti haksızlıklara karşı kuruldu, üstelik lideri de bir kadın, bir kadına sinkaflı bir küfrün affı olmaz sandım. Disiplin süreci, sudan sebeplerle ve açık yalanlarla işletilmedi. Genel başkana ulaşmaya çalıştık, başarılı olamadık. Seçim sürecinde disiplin sürecinin yavaşlığı seçim sürecinden dolayıdır dedim ve bekledim. Ancak anladım ki beklemek nafileymiş, İYİ Parti'de kadına hakaret, küfür ödüllendiriliyormuş. Hoş, Allah büyük ya, hakaretlerin karşılığında ilahi adaletin vuku bulduğu oldu. Vekillik hırsından gözü dönenlerin iki oyla tüm planları yerle bir oldu. En azından ona mutluyum. Bana yapılan hakaretin karşılığını beklerken komik ayak oyunlarıyla güya sürüldüm. Amacın seçimi kazanmak değil de koltuğu korumak olduğunu o zaman anladım. Yine sistemimiz çöktü, sandıklardaki görevlilerin ekseriyetine sahip çıkılmadı ve seçim sonuçları da sisteme girilmeyince sonuçları televizyondan izledik. Sonrasında işini yapamayanların koltuklarını koruduklarını gördük. Anladım ki, kazanmaktan anladığımız şeyler farklıymış. O arada partinin kurucusu Neslihan Seven'in başına gelen mağduriyet ki ayrıntısına çok girmeyeceğim, şahsi meseledir sebebiyle bir süre avukatlığını yapmışsam da bir süre sonra istifa etmem istendi. Oysa kimse işin iç yüzünü öğrenmek istemedi. Kimse, Neslihan Seven'le ilgili bu iddiaların ve saldırıların kaynağı nedir, nasıl böyle saldırı olur demedi.
Bugün Neslihan Seven'e komplo kuranların terör örgütüne üyelikten dolayı cezaevinde olduğu, P K K terör örgütüne üye kişilerin bu saldırılarda bulunduğu mahkeme kayıtlarıyla ortadayken Sayın Meral Akşener, Neslihan Seven'e P K K üyelerinin sözlerini mutbur tutarak dava açtı. Yani parti için P K K üyelerinin sözleri parti kurucusunun sözlerinden önemli hale geldi. Herhalde yanlış bilgilendirildi dedik ve yine sustuk. Ancak gelinen noktada anladık ki memleketteki istibdat havasından daha büyüğü partinin içinde var. Anlamadığım şu, dün partide rüşvet var, şunlar şunlar hırsız, ben bunlara karşı geleceğim, istifa edeceğim diyenler, bugün makam sahibi oldu diye sustu. Sizler süreç bitince, koltuklarınızdan kalkınca ne olacak? Sayın Genel Başkan'a ağır hakaret edenler bugün milletvekili oldu diye sustu. Bu kişilerin ülkeye ne katkısı olacak? Oysa ben bir kere bile görmediğim konularda yorum yapmamışken, dedikoduyla değil de çata çat, hukukçu kimliğimle konuşmak isterken susturuldum. Anladım ki, bu parti dedikoducuların partisi halini almış. Bu sebeplerle İYİ Parti'den istifa ettiğimi kamuoyunun bilgisine sunarım. Diğer yandan İncirliova Belediye Başkanı Zehir Zemberek sözlerle İYİ Parti'den istifa etti. Aydın'ın İncirliova İlçe Belediye Başkanı Aytekin Kaya, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde seçildiği İYİ Parti'den istifa etti. Kaya, istifa açıklamasında, küçük dağları ben yarattım, her şeyi ben bilirim, ben ne dediysem o olacak zihniyetine bir tepkidir. Buyurun kısır siyasetiniz sizin olsun ifadelerini kullandı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İYİ Parti'den İncirliova Belediye Başkanı seçilen Aytekin Kaya, yerel seçimlere sekiz ay kala partisinden istifa ettiğini açıkladı. Kaya yaptığı yazılı açıklamada, geçtiğimiz günlerde İncirliova'da yaşanan olaylar parti içinde sıradan bir delege seçimi olmaktan çıkmış, birilerinin ucuz siyasi menfaat kavgasına dönüşmüştür. Yaşanan bu çirkin olaylar beni artık İncirliova'nın geleceği için bir karar almaya zorlamıştır. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun parti içinde yaşanan olaylara karşı aldığı tutum, şahsıma göstermiş olduğu haksız tepki sebebiyle artık Özlem Çerçioğlu'yla birlikte İncirliova'ya hizmet etme şansımız kalmamıştır. Bu sebeple İYİ Parti'den ayrılıyor, Millet İttifakı'ndan çekiliyorum. Aldığım bu karar partilerin kurumsal kimliklerine bir eleştiri kesinlikle değildir. Küçük dağları ben yarattım, her şeyi ben bilirim, ben ne dediysem o olacak zihniyetine bir tepkidir. Buyurun kısır siyasetiniz sizin olsun ifadelerine yer verdi.